Sesim geliyor da niye kimse yok?
Niye kimse olsun ki? Otomatik eşleşmeyi kapattık.
Ha.
Demek ki o kapatmışım yani.
Yapmadım dedim. Ya da iki kişi kaçtı.
Ha, o da olabilir ihtimal.
Tepeye bak. Yok, dört kişilik. Tamam devam.
Dört kişilik olduğunu nereden anladın? Takımlar öyle.
Bakın. Dört kişi duruyor.
Maşallah maşallah. Biri de zaten hemen önümüze indi.
Lan önümüze indi pezevenk. Hadi silah bulamazsak
Biliyorum olacakları.
şey yap. Ben yukarıya bakayım. Gel burada tekli var. Uf. Tamam. Deagle Show yapacaksın.
Adam bekliyor kanka.
Ben izliyorum seni hadi.
Ben gidiyorum o zaman adamın üstüne.
Gitme.
Ama adamın silahı var.
Yok yok gitme. Gitme gitme. O, o gelir.
Az daha vursaydın ya.
Saldır saldır, sıkıntı yok.
İki tane daha vursaydın kanka.
Tamam gel bu hangara gel hangara.
Geleceğim kanka. Ben de silah bakayım şuradan.
Lan yukarıda tekli var dedim ya, niye almadın?
E sen aldın zannettim. Bir tane buldun zannettim.
Yok dedim ya sana da var diye.
Neyse tamam buldum.
Adam kaçtı.
Burada yerdedir ya.
Yok yere mi oynadı? Heh.
Bak ben sana dedim kanka. Hem de önüme girmiş, görüyor musun? Bak nasıl sürünüyor köpek. Adam var Soner.
Dur dur.
Enemies ahead!
Ay nasıl vuruyor?
Ananı. Tekli falan var mı? Bir şey var mı?
Yok.
dokuz milimetre.
Yok yok hiçbir şey yok. Bir, bir mermim var.
Ad adamı lootlamadı mı?
Hayır.
Bende bir şarjör var. Adamı lootla, sis yok.
Dur bakayım var mı sis?
Ne, ne yapacağız?
Sis de yok. Ben sana destek çıkamam. Bir ağaç arkası.
Tamam tamam. Tamam kalsın orada.
İyi ben bandaj basıyorum. Ağaç arkası hala.
Bas bas.
Hala ağaç arkası.
Bandaj bas. Bas.
Bak hareket ediyor.
Öldü sayılır.
Vallahi bir mermim var. <laughs> Bak şuna bak ya. Daha ilk oyundan.
Hacı hangarlara gir.
Arkamızda bot mu var? Bot.
Bir mermiyle vursun.
I need a weapon.
Vuramadım lan, vuramadım.
Az dayan kanka. Botu yumrukluyorum.
Sıkıntı yok.
İki tane A K aldım, geliyorum birader.
Adam bomba attı lan bana.
Nerede kanka? Hala aynı yerde mi?
Bu da ya. Düştü. Gel gel. Yardıma gel.
Ağaç arkası mı? Arkada biri var.
Yok. Araba arkasıydı. Vurdum.
Birini infaz ettim ben de. Bir loot'una bakacağım. M dört varmış. Ama benim sevmediğim M dört'ten var.
Yapıştır yapıştır. Şey aldın mı beş elli altını?
Almadım. Hiçbir şeyini almadım.
Allah razı olsun be kardeş.
Hayır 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 hayır.
He tried it.
Aa, var mı bandaj mandaj bir şey?
Al al şunları bas. Al şunları basacağım.
Ya arkadaş ya. Bir düşersem infaz. <laughs> Hissediyorum. O evi mi almışlar kanka?
Aynen. Ne yapalım?
Vallahi kaçalım derim ben sana. Ama tercih senin. Yani taktiksel geri de çekilebiliriz.
Gel ya, aşağıdaki evleri lootlayalım o zaman. Benim canım dolana kadar dolduktan sonra saldırırız yani. Alacak. Yani bizim değil mi?
Benim acelem yok ya.
Öldürecek onları.
Biraz daha bekleyebiliriz.
Oyun bitti lan, ne bekliyorsun? Hı.
Hakikaten elli üç kişi kaldı ya. Adam var.
Tamam.
Bot kanka, bot.
E, basalım oğlum bir yerlere ya, boşver. Böyle loot mu yapacağım?
İyi, iyi tamam kanka. O bize sıkana bir gelelim merhaba diyelim o zaman, gel.
O güzel sıkıyordu be. Onu boşver.
E o zaman kime merhaba diyeceğiz?
Ne bileyim, yeni insanlar bulalım. Yeni insanlarla tanışalım. Full öyle gitmemiz lazım.
Araba.
Ulan Barış, ama ağzını açtım bak gördüm. Barış.
İki kişi. Üç kişi. Adamlara sıktım birader. Durdu adamlar. Ah, al sana aksiyon.
Yok lan, beni gördükleri için durdular bunlar.
Üç kişi birader.
Oğlum sende bu kadar ne var da? Adamlar loot loot bitiremediler.
Öyle biz değerli insanız.
Ölürsün. Ölürsün. Yanlış araya
Smoke weed every day.
sıkıyormuşum ya.
Mefta.